Şimdi az önce izlediğiniz meclisteki bu yemin töreninde muhalefetin kürsüyü işgal etmesine tepkiler de yükseldi tabii ki. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bir açıklamada bulundu. MHP'nin yeni bakanların yanında olduğunu ifade etti. Bahçeli, CHP'nin kürsü işgaline kadar varan antidemokratik ve faşizan muameleleri hiçbir açıdan haklı ve maruz görülemeyecektir dedi.
MHP lideri Devlet Bahçeli, mecliste Adalet Bakanı Akın Gürlek ve İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi'nin yemin töreninde CHP'li vekillerin kürsü işgaline ilişkin açıklama yaptı. CHP'ye sert tepki gösterdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda anayasal prosedür çerçevesinde yeni atanan bakanlarımızın, bilhassa Adalet Bakanımızın yemin merasiminin icra aşamasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsü işgaline kadar varan antidemokratik ve faşizan muameleleri hiçbir açıdan haklı ve mazur görülemeyecektir.
Bahçeli, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda MHP'nin yeni bakanların arkasında olduğunu kaydetti.
Bu tahammülsüz ve nobran tavrın ne siyasetle ne de demokrasiyle ilgi ve ilişkisi söz konusudur. CHP'nin bozguncu ve bunalım havarisi siyasi tavrının Türk devlet ve yönetim hayatına kastetmekle birlikte milli iradeye ileri derecede hasım ve husumetle temellendiği açıktır. Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tasavvurlarının yanı sıra ataması yapılan yeni bakanlarımızın sonuna kadar arkasında ve yanındadır.